Büyük bina geldi.
Şey geldi.
Canım arkamda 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 arkamda. Ya bunlar niye gitmiyor?
Us.
Nerede?
Alırsın hadi. Helal ya.
Al.
Helal.
Gel. Burada lan oğlum.
Gözümün içine bir şey girdi ya.
Yedi.
Oo. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak, yine bir P U B G videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sadece Toki'de Victor Reis pususu yapacağız arkadaşlar. Bu arada hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk sefalar getirdim.
Hoş bulduk.
Bu arada babam bir yere gidip hemen tam <laughs> babam bir yere gidip geldi.
Evet geldim. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Canlar. Hala böyle kanallar.
Adam mı var?
Hala bakıyorum.
Bot galiba ya, bilemedim.
Benden günah gitti. Hop.
Yapalım arkadaşlar.
Tamam ben kendim çekerim.
Aldım aldım.
Tamam.
Ee, bir lootumuzu yapalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Bir adam falan görebiliyor musunuz şu an etrafta? Adam, adam. Onu alsana.
Adam.
Bıçak.
Daha sonra sohbete başlarız arkadaşlar.
Bonus ile bıçak attı.
Bir ayak sesi var yanımda.
Olmazsa olmazımız.
Geliyorum.
Adam geldi, adam geldi. Büyük bina geldi.
Şey geldi. Adam var.
Helalsin. Eymen, Eymen.
Hayır.
Adam var.
Gel gel Eymen'in yanına gidelim.
Oyun beni attı.
E Oyun seni mi attı?
Arkadayım Burak. Hemen sağ taraf. Evet evet sağ taraf arkandayım.
Arka ikiler.
Nerede?
İşte bura.
İşaret var mı?
İkiler burada.
Adam var bir dakika.
Hı? Etraf gel.
Ya oğlum bir şeye bakıyordum ya.
Bir dakika. Dayan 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 dayan.
Etrax. Arkana geldi, arkana geldi, arkana geldi. Kanka ne yapıyorsun? Niye bıçak çektin? Petrax bizi çekiyor. Kanka beni niye çekiyorsun ya? Çekme kral, çekme.
Ya.
Don't give up.
Çekme abicim ya. Bu ne böyle?
Your teammates can still recall you.
Ama vurdum.
Baba nereye gidiyorsun? Gel çabuk.
Hayır.
Gel.
Victor.
Gece de açtık da.
I'm recalling a
Gelin bakalım.
Hadi bakayım.
teammate.
Gece de açtık yayın.
Beyler.
Thanks.
Umut alanda değil ha.
Gece kaç gibi?
Yani bilmiyorum tam on ikide falan mı? Gel bakayım hadi.
on gibiydi herhalde.
Toki.
Allah, yanlış atladım.
Şey yaptım tamam. Direkt oyna oyna oyna.
Direkt Tokyo'ya mı?
Aynen.
Ben arabayı alıp gidiyorum o zaman.
Aba. Hemen
Çok fenalar.
Pusuyorlar bu arada.
aşağı atladı.
Help!
Canım arkanda arkanda. Tamam çok iyisin. Ya bunlar niye hep çıkmıyor oyun?
Awesome.
Gel. Uy. Adamsın be.
Help!
Araçla geliyorum.
Baba Eymen'i kaldır sen direkt.
Aha.
Öyle mi?
Babam geldi babam.
O benim de
Ha, seni unutmuydu pardon. Adam.
önümdeyim.
Geleceğim.
Adam geldi adam.
Nerede?
Alırsın hadi. Helal ya.
Aldım.
Helal.
Gel kenara.
Helal ya.
Aldım aldım.
Çak.
Araba geldi.
Kral! Yargı dağıtırım öyle yargı.
Araba geldi.
Hayır. Arkada beni çekecek.
Araba geldi. Araba buradalar. Burak. Kelebekle biri geldi.
Tamam baba bitti oldu. Yani yapacak bir şey yok.
Beraber oynayalım.
Ha? Baba arkada. Baba bir dur da botu öldüreyim. Ez direkt ez. O gün Drive-by'la D S R güzeldi ha. Vuruş. Baba köprüye gidelim bence. En iyisi direkt köprü. Millet kapmadan biz kapalım. Ee, kadim göz. Kadim.
Orada var. Onlar gelecek.
Kadim gözle bakıyorlar baba. Evde bak. Sağ evde. Sağ evde. Adam sağ evde bakıyor.
Tamam. Bir saniye bekle. Yerimi alacağım. Yerimi aldım.
Baba dur burada dur. Adam aşağı düştü yanlışlıkla. Aha öldü. Öldü. Aşağı düşerek.
Yok. Yerimiz güzel. Kadim gözle bakıyor.
Adam kadim gözle şuradan bakıyor baba. Bak şu evde.
Sol evden mi?
Aynen sol evde. Bak işaretledim sana.
Kral.
Işınlanmış olabilir baba şu yukarı eve. Bak dikkatli ol oraya.
Marked a location.
Ama sol taraftaki evde.
Sınır illaki gelecekler. Aynen o evler. Aa adam denize denize indi. Bir dakika. Tekneye tekneye bindi. Yedi bir tane.
Atlayacak Burak'cığım.
Their vehicle is smoking!
Atlayacak.
Ya kaçırdık ya. Baba gir gir içeri.
Çıktı. Gidelim. Gidelim gidelim.
Baba kaçırdık ya.
Bak fena oğlum. Gel gel.
Nasıl kaçtılar öyle ya? Araç patlıyor diyor. Patlamadı niyeyse.
Patlamaz. Ha önde araba geçti lan. Kasıyor.
Awesome.
Vay, yukarı tepeye hızlıca çıkar mısın turboya basıp? Arkada bekleyecektik. Adam hala sıkıyor çünkü arkada geliyormuş.
Tepede mi ne?
Çatısında baba. Tepede. Nereye gitti?
Oy havada kafadan vurdum Burak.
Göremiyorum.
Vallahi adam burada ha şurada şurada bak.
Marked a location.
Havada bu kelebekle uçarken kafadan vurdum.
Çok güzel.
Allah. Etmeyin bana. Orada bak orada köşeden bakıyor.
Gözümün içine bir şey girdi ya. Aldım.
Aa, uç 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 uç.
Aldım.
Allah Allah fena. Buzlu lollipop.
Baba hemen e, şeye geçeyim ben. A V M'ye geçeyim bundaki. Sen de D S R'a geç.
Geç geç geç. Temiz abi.
Alan dışıyız. Aa, şey baba. Nereye kaçıyorsun?
Benim ciğerim gitti.
Onu alalım mı?
Canım benim.
Beyler bu arada ses geliyor mu? Burada mısınız?
Geliyor geliyor.
Açıktayız ama bunda çok açık. Nerede bizim araç?
Hetrax burada mısın?
Dur bakalım.
Buradayım burada.
Galiba bizim.
A V M'nin
Ben
Awesome.
sesini açtım.
kahvaltı yaptım ya.
Canavarın sesini açtım lan. Adam kullanıyor bu arada. Şurada şurada kullanıyor. Baba çabuk gel.
Aa sağ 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 bot var sağda.
Aha, sağ tarafta.
Bot o bot.
Bir de Galatasaray.
Burada Galatasaraylı Burak.
Bot değil ya.
Aa nasıl bot değil. Üstünde ben başka bir şey gördüm. Hadi.
Yedi.
Adam.
Of.
Al, çekemiyorum ki.
Tamam. Gerçi
Nasıl kayboldu? Ben de girip
Şey tepe
Burak en azından şey gitti.
çeker.
Aa, şu tepenin orada bir yerde.
Marked a location.
Bak arka tepede de adam falan var. Şuralarda.
Marked a location.
Oy Burak. Burak alıyor.
Allah.
Beni aldı beni Burak. Bırak, bırak, bırak.
Oha.
İşte.
Hayır hayır hayır.
Arkadan, arkadan sıkıyorlar.
Adam yürüyerek nasıl vurdu?
Awesome.
Adam kral ya.
Arkada biri var baba, direkt içeri geç. Direkt, direkt içeri geç.
Tamam, tamam.
Awesome.
Tamam, hemen ben. Canımı basacağım.
Sana bir daha göstermez. Bir kere A V M yedi ya.
Hı hı.
Neredesin Burak?
Baba ben tepedeyim. Gidelim. Kanatı kullanamıyoruz bu arada.
Burak baksana so- sol tarafa bak. Sol tarafa bak. Bak şu tarafa al. Sol tepeye al. Sağ tepe bak. Heh ora. Açık mı ora?
Orası alan dışı. Şura bir dakika. A- alan dışı ora.
Sağdan, alttan, kıyıdan gidelim Burak gel.
Aynen öyle düşündüm ben de.
Beni takip et kral.
Oradan mı gidelim baba? Yukarı çıkıyorum ben.
Bak, bak. Oy, kafadan aldım Burak.
Ay ay yirmi dörtle nasıl aldım ben?
Ona ben kafadan.
Oo.
Oy, geldi kilim.
Oh.
Awesome.
Karbon attım zannettim bu arada.
Helalsin.
Aynı anda sıktık Burak'cığım.
Awesome.
Aynı anda mı sıktık? O yüzden karbon attım zannettim.
Thanks.
Evet. Sen.
Aa, hatırladım seni.
Nerede?
Burak bunun kaldırması bitmedi mi?
Onun kaldırması bitmedi mi bilmiyorum.
Marked a location.
Direkt çektim Kadir'i.
Helalsin. Çektin. Onun ben vurdum burada. Onun kaldırım arkadaşı varmış yanında.
Awesome.
Aa, bu tekneyle kaçan değil mi bunlar?
Son bir kişi.
Tekneyle kaçan baba. Açıktasın bu arada. Diğer karşıda o da. Diğeri de karşıda.
Adam nerede? Orada mı?
Karşıda olması lazım. Şuraya geçiyorum. Supportla beni.
Tamam.
Bu ne ya? Çok kötü pusuyor bu arada. Alan dışıyız baba. Geçiyorum ben. Supportla beni. Sonra ben seni supportlayacağım.
Karşıda zıplıyor mu?
Help!
Oo, karşıda. Solda birini gördüm sanki.
Aldım aldım aldım.
Direkt, direkt, direkt.
Helalsin.
Ben ağaca geçiyorum, beni alabilirsin.
Bu arada son adam kaldı işte, o da bu. Bitti.
Eline sağlık, eline sağlık Burak.
Awesome.
Bitti.
Adamsın Burak.
Awesome. We are number one.
Güzel.
We are number one.
Gel dansımızı da yapalım. Elinize sağlık arkadaşlar.
Hemen geliyorum.
<laughs> Hemen gel yanıma.
He.
Mükemmel bir maçtı arkadaşlar.
Ellerinize sağlık.
Aynen. Aynen.
Victory belongs to us.
Burak nasıl yavaş yavaş alışıyor muyum?
Aynen alışıyorsun vallahi.
Ellerinize sağlık. Adam.
Öğreniyorum değil mi?
Aynen öyle öğreniyorsun baba.
Evet, Victor Reisler. İş başında yine arkadaşlar. Güzel maçtı.
Aynen.
Bitirelim, bitirelim mi?
Arkadaşlar toplamda da yirmi bir killimiz varmış yani çok güzel maçtı bu arada babacığım. Sen de yavaş yavaş öğreniyorsun ya.
Tabii sonunda o D S R'la müthiş bir vuruş yaptım arkadaşlar. Bir de Kar doksan sekizde havada uçan kelebekle uçan adama direkt kafadan vurdum. Müthişti. Çok zevk aldım arkadaşlar.
Çok güzel, ben de çok zevk aldım. Diğer arkadaşlarımıza da çok teşekkür ederim. Hetrax'a, e, Eymen, elinize sağlık sizin de.
Evet, hepsine teşekkür ediyoruz. Destekleriniz için çok çok teşekkür ediyoruz.
Aynen.
Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Seviliyorsunuz. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Sağda solda iki tane video var. Onları da izlerseniz mükemmel olur.
Kendinize bakın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.